Fakat bu leşin sahibi var. Dişiler bazen göçebelerin avlarına yaklaşmasına izin verir. Ve Bandar'ın sakin tavrı yaklaşabilmesini sağlıyor. Fakat nazik davranışları karnını doyurmuyor. Artık gücünü gösterecek kadar da büyümüş durumda. Dişiler uzağa kaçmıyor. Onun hamlesi saldırganlıktan değil, açlıktan. Fakat bu sefer cesaret çekingenliğe üstün geliyor. Bataklıklara dönüyorlar. Bu sefer bir aradalar. Bandar yolu biliyor. Bir sene sonra dönüşümleri tamamlanıyor. 4 yaşına gelen Tav ve Bandar'ın yeleleri artık tamamen koyu renkte. Bu, tamamen fiziksel yetişkinliğe ulaştıklarını gösteriyor. Tav bir dişinin kokusunu aldığında artık onun için sürü erkeğiyle savaşabilecek güçte. Ama acele etmiyor. Bandar da çiftleşmeye istekli. Fakat kardeşler bu hak için savaşmaz. Koalisyon erkekleri kesin bir politika izler. İlk giden önce başlar. Dişinin çağrıları kardeşleri harekete geçmeye ikna ediyor. Dişi yalnız, çiftleşmeye hazır ve yakınlarda. Tav'ın ihtiyaç duyduğu tek şey bu. İlk giden o olmak istiyor.
Bandar'a bu onurun kendine ait olacağını açıkça belli ediyor. Kardeşler arasında bir centilmenlik anlaşması. Bandar sırasını bekleyecek. Tav dişinin kokusuna ve hazır olup olmadığına bakıyor. İdrarındaki kokular onun kızışmış olduğunu doğruluyor. Fakat sonra burnuna farklı bir koku çarpıyor. Sürü erkeği. Bu dişi ona ait. Savaştan kaçmanın yolu yok. Ve şimdi sürü el değiştirebilir. Dişi aslanlar kaybedilmeyecek kadar değerlidir. Tav içgüdüleriyle hareket ediyor. Bandarsa daha stratejik. Teke tekte tav ve sürü erkeği eşit güçteler. Fakat ekip çalışması dengeyi kardeşlerin lehine bozuyor. Sürü erkeği boyun eğdiğinde Bandar hemen hazineye göz koyuyor. Sürü erkeği tavın sorumluluğunda. Koalisyonları oyunu değiştirdi. Bölge savaşında birleşik bir cephe oluşturdular. Sürü erkeği kovuluyor ve dişiyi buluyorlar. Erkek kardeşlerin devri başlıyor. Sabah olduğunda dişiye ilk ulaşan Bandar oluyor ve ödülü o kazanıyor. Fakat beklemekten başka bir şey yapmayacak. Çiftleşmeyi başlatan dişi aslandır. Aslan topluluklarında dişilerin söz sahibi olduğu tek zaman budur. Dişinin hazır olması zaman alacak.
Tav kavgadan ve uzun kovalamacadan yorulmuş durumda ama yara almadı. O koruma görevinde. Ancak Bandar izin verdiğinde çiftleşecek. Kardeşler olarak yavruların babası kim olursa olsun soyları devam edecek. Aynı genetik kodu taşıyorlar. Kardeşliğin sağladığı asıl yarar bu. 2 gün boyunca Bandar'ın çekingen ısrarı bir etki bırakıyor. Dişi kendini erkek kardeşlere teslim etmeden önce onların uzun süreli bağlılığından emin olmalı. Ne de olsa yavrularının babasını seçiyor. Sonunda çiftleştiklerinde bu olay kurulmuş bir ortaklığın tanıdık rahatlığında gerçekleşiyor. Şimdi hayatları düzene girdi ve hareketli yaşamlarının yerine Bandar huzurun tadını çıkarıyor. Dişi aslan 5 gün boyunca kızışma döneminde olacak. Gece boyunca saatte 3 kere çiftleşecek. Ta ki Bandar vazgeçene kadar. Hamile kalmanın en iyi yolu tekrar eden çiftleşmelerdir. Ve sonra sıra tava geliyor. Kardeşler eşit çiftleşme şansı bulacak ve babalık iddiaları da eşit olacak. Kavga etmeden rol değiştiriyorlar. 2 günlük bekleyişin ardından Tav Bandar'dan çok daha sabırsız. En büyük ödülü alıyor. Zor kazanılmış ama kesinlikle hak edilmiş bir ödül. Yeni statülerini bütün çevreye ilan ediyor. Sokak çocukları burada kalıcı.
Dişi aslan onlara katılan tek üye değil. Çiftleşebilecek durumda iki kız kardeşi daha var. Bir seneden kısa bir sürede Tav ve Bandar 11 üyelik bir sürüye liderlik ediyor. Artık sürgünde ve unutulmuş değiller. Onlar aslan topluluklarının önemli bir parçası olan sürü erkekleri oldular. Yavrular kardeşlere yeni bir yaşam sağlıyor ve yaptıkları her şeye bir amaç veriyor. Onlar artık oğullarına ve kızlarına rehberlik ediyorlar. Dişilerin de yardımını arkalarına alan kardeşler, ailenin koruyucusu olma konumuna yükseliyorlar. Bütün bunlar, aralarındaki sağlam kardeşlik bağı ve şansını deneyen bir yabancı sayesinde gerçekleşti. Tav ve Bandar bir aile kurma mücadelesinden başarılı çıktı. Ve tıpkı babaları gibi soylarını devam ettirdiler.